Bana göre günün belki de en önemli vakalarından biriyle sizi tanıştırmak istiyorum. Lucy'cik, onu da ufaklığından beri tanırım. Hala çok genç, daha bir yaşını yeni geçti. Çok tatlı, hanım hanımcık bir tip. Ee, böyle tazı gibi bir görüntüsü var gördüğünüz üzere. Ama bu tatlılığının yanında bir de e, haylazlık yanı var. Şimdi burada bize ilgilen en önemli kısım şu bakın. Ee, doğa uyanıyor. Geçen sezonlarda olduğunda da hep bunu uyarıları vermiştim. Buradaki hikayemizde hep e, doğanın uyanışı esnasında bazı yeşillikler, otlar, bazı hayvanlar, e, böcekler, e, kanatlı ya da toprak altında yaşayan, dana burunlarına kadar giden çok çok örnekler vermiştim size. Ve bir tanesini özellikle altına çizmiştim. Halk dilinde, halk arasında böyle zehirli tırtıl, tırtıl, evet yanlış duymuyorsunuz, tırtıl ve zehirli tırtıl diye bilinen aslında en orijinal, Türk Latince isimleri kullanmak istiyorum ama en orijinal ismiyle çam kesesi tırtılı diye geçer. Kozalak tırtılı olarak da bilinir. Aslında tüyoları vermiş oluyorum. Özellikle çam ağaçlarının olduğu bulumlarda kozalak işlerini bulunmayı çok severler. Orada yaşamayı ve ondan sonra çıktıktan sonra da o bölgede hayatlarını devam ettirirler. Nedir çam kesesi tırtılı? Evet, aslında vücudundaki o görüntülerde de size gösteriyor olacağız şu anda. E, o organelleri ve üzerindeki dikenleri ve salgısı oldukça toksiktir. Yani zehirlidir. Özellikle lokal reaksiyonlara çok çok açıktır. Yani temas ettiği yüzeyler anlamında çok ciddi reaksiyonlar verebilir. Ama burada bizim kedi ve köpeklerle ama özellikle daha saftirik dediğim benim o köpeklerle alakalı yaşadığımız vaka, e, merakla bir şekilde o hareket eden şeye, otların ya da yere düşmüş e, yaprakların arasındaki burunları da yerde e, giderken merak etmeleri ve burunlarını özellikle de dillerini dokundurmalarıyla, hele ki onu ağızlarına almaları çok daha büyük sıkıntı. Temas ettiği yüzeylerde size olabildiğince Lucy'yi çok rahatsız etmeden göstermeye çalışacağım. E, ciddi reaksiyonlar yapabiliyorlar ve dillerinin belli bir kısmını kaybediyorlar. Yanlış duymadınız, kaybediyorlar. Yani dil şöyle bir dil, e, nekroz dediğimiz daha önce size bahsetmiştim. E, dejenerasyon bir dokunun geri dönüşümlü dönüşü ama nekroz ölü hali, yani hücresel anlamda ölme hali. Dilinin temas ettiği yüzeylerde bakın ben şunu gördüm, dilinin üçte ikisini kaybeden köpek gördüm.
Bütün müdahalelere rağmen, günlük uğraşmalarımıza rağmen kurtaramıyoruz. bir bölü üçünü kaybeden gördüm. Dilinden ufak parçalar kaybedeni gördüm ama hücresel ölüm çok seri bir şekilde genellikle bu zehirle, çam kesesi tırtılın e, zehiriyle muhatap olduktan sonra kırk sekiz ila yetmiş iki saat içinde ne kullanmaya çalışırsanız kullanın orası nekroza uğruyor. Homeopatik ilaçlar, standart alopatik ilaçlar, bunların hepsi çok meslektaşımın tabii başına gelmiştir. Ee, bizler için de çok üzücü, sizler için de üzücü, onlar için de üzücü. Hep söylediğim bir şey vardır aslında birçoğunuz bunu biliyorsunuz. Ee, köpekler suyu içerken aslında hızlı çekimlerde biz fark etmeyiz ama şöyle dillerini bu hareketi yaparak içeriye doğru alırlar. Bunu yaparken de kısa bir sürede, mesela otuz saniye içinde ihtiyacı olduğu kadar suyu alabilir. Evet, biz Lucy'yi bu yüzden kaybetmeyeceğiz. Hayati tehlikesi yok. Onunla alakalı olabilecek geçirdiği mide ve sindirim sistemi problemlerinin hepsini, hatta ilk yirmi dört saat içinde böbrek değerlerini bile oynattı yerinden. Bunların hepsi tolere edildi ama şu anda orada mekanik bir hasar var. Henüz ucu daha düşmedi ama maalesef bir gün içinde biz artık onu da bekliyoruz. Önümüzdeki bir gün içinde dilinin o uç kısmı düşecek ve siz az önce bahsettiğim bu hareketi Lucy'cik hayatı boyunca dilinin uç kısmı olmadığı için yapamayacak. Peki ne olacak? İşte otuz saniyede ihtiyacını giderdiği Lucy belki bundan sonra iki dakikada aynı miktarda suyu içebilecek. Hayatta kalacak, bir şekilde adapte olacak. Bu vakayı defalarca gördüğüm için çok rahatlıkla anlatabiliyorum size. Bir süre sonra şöyle şöyle biraz hareketini bile değiştirebilecek. Şu hareketi yapmak yerine dilinin kalan kısmında hafif yuvarlaklaştırıp bu sefer biraz daha yukarıya doğru çekecek. Çünkü şu ucu kıvıracak bir yeri olmayacak. Önemli konu mu? Evet, çok önemli konu. Doğa uyanıyor. Ee, Mart ayındayız. Nisan önümüzde, Mayıs da geliyor. Bu üç ay gerçekten çok önemli. İşte bu her bölümde size bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Ama Lucy'cik buradayken özellikle bakın gerçek bir vakada e, neler başımıza gelebiliyor. Hayati tehlike yaratmasa bile, ki hayati tehlike olanları da önümüzdeki programlarda yine anlatacağım size. Bir canlının işte ortalama ömürlerimiz var ya bizim on iki on beş sene. Lucy'ciğin önünde de daha bir o kadar süre var ama hayatının geri kalan kısmında dilinin uç kısmı olmadan ve yeni bir adaptasyon sonunda yaşayacak. Ee, çok şükür hayati tehlikesi yok. Sahipleri, hasta yakınlarımız çok endişe ettiler onun için. Ee, sıklıkla ziyaret ettiler ama iyi durumdayız. Bu badireyi atlatacak ee, ama sizler buna çok dikkat edin. Lütfen e, size detaylarda göstermeye çalıştığımız bu tırtılı bir şekilde yaşadığınız bölgede e, herhangi bir yere köpeğinizle beraber gittiğinizde e, var ve görürseniz ve sizin evlattan önce görürseniz mutlaka müdahale ve o ortamdan uzaklaşın.
Lütfen buna dikkat edin. Aksi takdirde Lucy'ciğin yaşadığından daha beter durumlarda yaşamak inanın bana an meselesi. Ee, bu güzel uyarıyla beraber aslında ve Lucy'nin iyi olduğunu görerek bu programı da bugün kapatalım. Kalın sağlıcakla diyorum.